Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa KARAKAŞ çalışma hayatı gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Sorayım hocam o zaman. E, terörsüz Türkiye'nin e, çalışma
KARAKAŞ, terörsüz Türkiye'de emekli, memur ve işçilere verilen vaatlerin daha hızlı yerine getirileceğini kaydetti.
Bu bağlamda ilk müjde ev hanımlarına vaat edilen erken emeklilik müjdesi. Zira bu müjde son derece önemli. Dolayısıyla kadınların erken emeklilik meselesinin e, özellikle meclis tatile girdikten sonra açılır açılmaz ilk gündemin bunun olacağını söyleyebiliriz.
KARAKAŞ, terörsüz Türkiye hedefinin ilk göstergesinin ev hanımlarına emeklilik düzenlemesi olacağını söyledi.
Şu anda ev hanımları kendi primlerini ödeyerek emekli olabilmektedirler. Ancak aylık ödeme sekiz bin üç yüz yirmi bir T L olduğu için ev hanımları bunu ödemekte zorlanacaklardır. Yapılacak olan düzenleme ile birlikte kadınlara her ay iki bin yedi yüz yetmiş üç T L civarında bir destek verilecektir. Ve dolayısıyla ev hanımları sekiz bin üç yüz yirmi bir T L yerine beş bin beş yüz kırk yedi T L prim ödeyeceklerdir. Ev hanımları ayrıca dört bin üç yüz yirmi gün prim ödemeleri halinde eğer ki doksan gün oranında yıpranma verilirse ki, e, engelli çocuğu olan kadınlara da doksan gün yıpranma verildiği için tüm beklentimiz kadınlara her bir yıl için doksan gün oranında bir yıpranma verilmesi yönündedir. Bu bağlamda ev hanımlarının dört bin üç yüz yirmi gün isteğe bağlı prim ödemeleri halinde, e, bin seksen gün ilave prim hakkı kazanacaklar. Yani ev hanımı üç yüz altmış gün çalış, prim ödemesine karşın bu üç yüz altmış gün prim bir yıl için dört yüz elli gün sayılacak ve dolayısıyla beş bin dört yüz günün primi doldukları zaman aynı zamanda yaş haddinden de üç yıla yakın bir indirimle daha erken emekleri söz konusu olacak. Ekonominin rayına oturmasıyla birlikte ve terör belasının da kazasız belasız atlatılmasıyla birlikte hiç şüphesiz dört yüz seksen bin memurumuz ve memur emeklerimize üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili vaadin ifa edileceğini bekliyoruz. Yine taşeron işçilerimizle ilgili baktığımız zaman Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda çok sayıda çalışmanın yapıldığı ve çalışmaların hazır olduğunu biliyoruz. Taşeron işçilerimize de kadronun verileceğini söyleyebiliriz. E, ki zaten verilmesi gerekiyor. Hali hazırda e, taşeronlara verilen karın işçilere verilmesi ve dolayısıyla kadro olmasının mantıklı olduğu zaten aşikardır. Bunun da e, iki bin yirmi yedili yılların başında olacağını söyleyebiliriz. Terörsüz Türkiye ile birlikte özellikle Diyarbakır'ın cazibe merkezi olacağını söyleyebiliriz istihdam açısından, yatırım açısından. Devletimiz daha önceden lokal bazda vermiş olduğu çok yüksek teşvikleri özellikle geri kalmış illere yönelik maalesef terör belası yüzünden başta Diyarbakır olmak üzere bütün doğu illerimizde e, gereken yatırımlar yapılamadı. Hali hazırda S S K emekleri, Bağkur emekleri, banka ve oda borsa emeklilerinin e, Temmuz ayındaki beklentimiz mevcut enflasyon oranlarını göz önünde bulundurduğumuz zaman en az yüzde on altı buçuk maksimum yüzde on sekiz civarında olacağını söyleyebiliriz.